Dur kulaklığını düzeltelim.
Biz bugün ormana geldik.
Biz bugün ormana geldik arkadaşlar. Ormanda Lena gezintiye çıktı. Ela gel.
Evet. Burada da havuz var.
Burada da havuz var. Lena burada da göl var bir tane. İçinde ördekler var. Şimdi oraya bakacağız, tamam mı?
Evet. Ördek var burada da arkadaşlar.
Ördek var. Arkadaşlar.
Baloncuğumu da aldım.
Baloncuğunu da aldı Lena. Baloncuk üflemeyi çok seviyor. Ama niye kurbağanı çıkardın?
Evet.
Bak şu tarafta ördekler var Lena. Gidelim ördeklere bakalım, olur mu?
Onlara da bakacağız.
Evet. Bak Lena, şurada ördekler var işte.
Evet.
Bak bağırdılar.
Anne, burada bir şey var. Bak.
Lena ördekler nerede kızım?
Burada.
Bak ileride yuvalarındalar.
Gördün mü yuvaları?
Gördüm, gidelim bakalım bakalım.
Ördek kay.
Ördekler.
Ördek kay.
Ördekler. Gelin bakalım ördekler.
Baba, bak. Annesi de burada.
Ördekler gelin buraya.
Ördek kay.
Gelin. Gelin. Bak kuşların tüyleri, ördeklerin tüyleri düşmüş Lena, gördün mü?
Evet.
Ördekler gelin buraya.
Ona evime arama.
Alamaz mısın? Niye?
Çünkü tüyleri dökülür evin içinde.
Tüyleri mi dökülür? Evet, onlara evde bakmak çok zor Lena.
Evet. Evet.
Bence de evde bakamayız onlara. Onlara ancak böyle yerlerde, doğal ortamlarında izleyebiliriz, değil mi? Hadi gel o tarafa gidelim bakalım. Daha yakından bakalım Lena.
Evet.
Lena ördeğe bak. Lena ördeğe bak.
Ne?
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Bana bir şey diyor.
Ne diyor Lena?
Şuş diyor.
Lena bak sinirlendi. Lena.
Ne?
Lena gördün mü?
Dil çıkarıyor. Ben de vereyim duş.
Ver bakalım Lena, yem ver bakalım ona.
Al bakalım.
Al bakalım. Al bakalım.
Ah.
Lena yem yemiyor bu.
Ah, neden?
Yedi mi?
Evet.
Evet Lena.
Bir tane daha vereyim.
Çok değişik bir ördek. Yeşil başlı gövel orada.
Al bakalım.
Evet. Lena çok güzel yem veriyorsun.
Ay neden?
Çok güzel yem.
Bir tane daha sopa ver.
Çok, çok güzel ördekler. Çok güzel ördekler Lena.
Tamam.
Seni çok sevdi Lena bak.
Ay sopa.
Seni çok sevdi.
Ay sopa.
Al bakalım.
Lena seni çok sevdi. Bak diğerleri de Lena sinirlendi. Bak. Gelin ördekler, gelin.
Ne?
Gelin ördekler.
Ne? Ne? Havuza? Ne?
Ne diyorsunuz ördekler, ne diyorsunuz?
Ne?
Lena sizi anlamıyor.
Ne? Ne dedin?
Lena sizi anlamıyor ördekler. Lena gördün mü?
Baba seveyim mi?
Sev kızım.
Gel orada gel.
Gel ördek gel. Gel ördek, Lena seni sevsin. Gel çağır Lena onu bakayım.
Gelsene.
Gelsene buraya. Gel.
Elimi uzattım.
Elini uzattın gelmedi Lena. Gel ördek gel.
Hey. Çık çık.
Gel çık çık.
Çık.
Gidiyor Lena gidiyor. Şimdi denize girecek. Gelmiyorlar mı Lena?
Evet.
Gelin de gelin ördekler de.
Gelin.
Gelin buraya.
Arkadaşlar size boyacık yapacağım.
Arkadaşlar şimdi Lena baloncuk yapacak. Evet Lena, yap bakalım baloncuğunu.
Ay. Biraz koputalım.
Biraz köpürtelim. Arkadaşlar Lena ördeklerin yanında baloncuk yapıyor şu anda. Değil mi Lena?
Evet. Elime de yakalıyorum.
Elinleri yakalıyor. Lena gel bak, geldi burada. Bak. Bak geldi Lena. Bak daldı Lena, daldı suyun içine daldı. Sana oyun yapıyor Lena. Aa, ne yapıyor be bu?
Çok güzel oyun.
Bak suyun içine daldı Lena.
Bir daha da.
Bir daha dal bakalım.
Bir daha.
Bir daha daha, bir daha daldı. Bir daha daldı Lena. Suyun içinde balık arıyor işte. Balık arıyor Lena bu.
Balık kayıyor.
Evet gel bakalım buraya. Aa, Lena ne yapıyor be bu?
Oyun yapıyor bize.
Oyun mu yapıyor? Oyun mu yapıyor Lena?
Bir de bakalım.
Lena bir türlü balık bulamadı ya.
Bir türlü balık bulamadı.
Mama
Böyle böyle yaptı.
nasıl yaptı?
Bu da böyle böyle yaptı. Böyle böyle yaptı.
Evet.
Bir daha da. Bir daha.
Bir daha da.
Bir daha da.
Bir daha dal bakalım.
Lena ne güzel yüzüyor ya. Bak bu da onun arkadaşı.
Evet.
Arkadaşınla yüzmeye çıkmış Lena. Hadi bakalım. Arkadaşlar traktör geliyor. Lena gördün mü? Traktör geliyor. Kaçın. Gidelim Lena, traktör geliyor.
Traktör. Arkadaşlar traktörü gördünüz mü?
Arkadaşlar traktörü gördünüz mü? Traktör geliyor. Lena gördün mü? Gördün mü? Traktör geliyor şimdi geçecek. Bekleyelim geçsin.
Tekerleği var.
Lena kocaman tekerleği var. Keşke seni bindirseydim traktöre.